Yeni bir videodan hepinize selamlar arkadaşlar. Bu videoda zayıf arkadaşlarımıza kilo aldırıyoruz. Evet, bu videoda arkadaşlar zayıf arkadaşlarımıza elimden geldiğince kendi tecrübelerimden yola çıkarak yardımcı olmaya çalışacağım. Hem böyle ormana çıktık, böyle bir güzel orman havası, temiz havada yürüyüş yapalım dedik. Hem de bayağı kişi kilo alma sıkıntısı yaşıyormuş. O arkadaşlarıma belki yardımcı olabilirim diye düşündüm. Burada konuşacağım şeyler tamamen kendi tecrübelerimden yola çıkarak size anlatacağım şeyler. Çünkü biliyorsunuz ben de antrenmanlara başlamadan önce, bu spora başlamadan önce aşırı zayıftım. altmış beş kiloydum. Hem de bir doksan iki boydaydım. Gerçekten biliyorum nasıl bir psikoloji olduğunu. İnsanın harbi canını sıkıyor, psikolojisini bozuyor. Şimdi öncelikle size şundan bahsetmek istiyorum. üç çeşit vücut tipi var. Ektomorf, endomorf ve mezomorf. Bu videoda arkadaşlar ektomorf vücut tipinden bahsedeceğim. Niye? Çünkü kilo alması en zor vücut tipi ve şikayeti olan arkadaşlarım da zannedersem büyük ihtimal yüzde doksan ektomorf bir vücut tipine sahipler. Ben de öyleyim. Ektomorf vücut tipine sahibim. Bu arkadaşların en büyük sıkıntısı kilo almak. Bazı yerlerde ektomorf vücut tipi için kas yapımının da zor olduğunu söylüyorlar. Ama ben buna katılmıyorum. Güzel beslenip güzel sert antrenmanlar yapıldığında gerçekten ortaya çok estetik bir vücut çıktığını düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu kafanıza sokun. Kesinlikle çok iyi yemek yemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bak kendimden yola çıkarak söylüyorum size. Kendim neler yaptığımı anlatacağım size birazdan. Çok iyi yemek yemeniz gerekiyor. Hani günde bir öğün, iki öğün, üç öğünle olacak iş değil bu. Bunu baştan size söyleyeyim. Günde beş altı öğün yemek yemeniz gerekiyor ve bu öğünlerinizi her gün düzenli aynı saatte yemeye çalışmalısınız. Şimdi bazı arkadaşlarınızla bazen e, D M'den yazıyorlar. Onlara yardımcı olmak istiyorum. Böyle herkese de cevap veremiyorum. Diyorlar ki mesela yiyorum yiyorum kilo alamıyorum. Soruyorum kardeşim ne yiyorsun? Nasıl besleniyorsun? Abi işte günde üç öğün yiyorum, işte makarna yiyorum, onu yiyorum. Olmaz abi. Bak siz yemek yediğinizi sanıyorsunuz arkadaşlar. Bunu öncelikle bir açığa kavuşturalım. Yemek yediğinizi sandığınız için diyorsunuz ki yiyorum kilo alamıyorum. Bunu bir kere düzeltelim. Sizin günde en az beş altı öğün yemek yemeniz gerekiyor kilo almanız için. Bu zayıf olan arkadaşların şikayetlerinden bahsediyorum. Niye zayıf olduklarından bahsediyorum. Yüksek kalori ve yüksek karbonhidrat almanız gerekiyor. Günlük almanız gereken kalori miktarını hesaplayın. Yani internette Google'a yazdığınızda bayağı kalori hesaplamak için siteler var. Oradan hesaplayabilirsiniz. Kalori hesaplamanızı yapıyorsunuz. Almanız gereken kalori ve almanız gereken karbonhidrattan daha fazlasını almanız gerekiyor arkadaşlar. Bu kesinlikle önemli. Çünkü sizin vücut tipiniz ince ve zayıf. Sizin kilo almanız zor. Diğer insanlara göre daha zor kilo alıyorsunuz. Neden? Çünkü siz ektomorf bir vücuda sahipsiniz. Ektomorf vücutlar arkadaşlar kolay kolay yağlanmaz. He, şu var. Şimdi ektomorfuz diye mesela biz yağlanmıyoruz diye önümüze geleni yiyeceğiz mi? Hayır tabii ki de. Yine tatlıyı, şekeri, atıyorum fast food, bunları tüketmemeye elimizden geldiğince özen göstereceğiz. Temiz yemekler, temiz karbonhidratlar tüketeceğiz arkadaşlar. İşte pirinç olsun, yulaf olsun, güzel proteinler, et, tavuk, balık, bu tarz. <laughs> Dikkat et düşme şey var. Çukur var.
Onun dışında şimdi biraz size kendi tecrübelerimden ee, söz edeceğim. Nasıl kilo aldım? Ben de altmış beş kiloydum. yüz kilolara kadar çıktım. Şu an kilom doksan ama yüz kiloları gördüm arkadaşlar. Öncelikle spora ilk başladığım zamanlarda e, gerçekten çok zayıftım. Birçoğunuz bunu biliyor ve insanlar harbiden benimle dalga geçiyordu. Ama ben ne yaptım? Yılmadım. Onlar benimle dalga geçtikçe ben daha da fazla böyle hırs yaptım. Daha fazla antrenman yapmaya başladım. İlk zamanlarda yine böyle tabii sporla ilgili pek bilgim olmadığı için hani günde klasik iki öğün, üç öğün yemek yiyordum. Hani antrenmanlarımı tabii ki de güzel yapıyordum. Bu bana gerçekten böyle ilk üç ayda hani çok iyi beslenmememe rağmen bana biraz böyle şey yapmaya başladı. Ama antrenman yapmadan önce, spor hayatımdan önce kesinlikle kilo alamıyordum ya. Ya gece yatarken makarna yiyordum. Alamıyordum abi. Kilo alamıyordum. Kafayı yiyecektim. Zayıftım hep sürekli. Spora başladıktan sonra kiloyu da nasıl aldım? Bu arkadaşlarımız da bence antrenmanlar, antrenman yapmıyorsanız kesinlikle antrenmanlara başlayın. Çünkü kiloyu adaleden alacaksınız arkadaşlar. Kastan alacaksınız. Yani sizin yağlanmanız zor. Hani yemek yiyerek kilo almanız gerçekten zor. Çünkü metabolizmanız inanılmaz hızlı çalışıyor. Metabolizmanız çok hızlı çalışıyor. Vücudunuz yağ tutmuyor. Bu avantaj. Yani dezavantajı kolay kolay kilo alamıyorsunuz ama avantajı alırken de temiz kas kütlesi kazanıyorsunuz. Yani definasyon dönemlerinde kalori açığı yapmanıza gerek yok. Çok sert kardiyolar yapmanıza gerek yok. Hatta hiç kardiyo yapmasanız bile olur. Ama kardiyonun vücut için gerçekten çok büyük faydası var. Neyse şimdi devam ediyorum. İlk üç ay başladım antrenmanlara, böyle iyi gidiyor. Fena vücudum böyle biraz şekillen ama nasıl zayıfım? Zayıf olduğum için yağ da yok ya vücudumda. Vücudum başladı böyle, kaslarım böyle şekillenmeye, omuzlarım şekilleniyor, bisepslerim çıktı böyle, hafif böyle göğsüm falan çıkmaya başladı. Ondan sonra tabii ilk zamanlar böyle çok hani hiç düşünmedim ben uzun yıllar böyle spor yapacağımı falan. Ondan sonra günde öğünlerimi beşe çıkardım arkadaşlar ve alarm kurdum. Sabah sekiz, işte on bir, on beş. Günde iki saat, üç saat arayla alarm kurup yemek yemeye başladım. Ondan sonra arkadaşlar bir kilo almaya başladım. Ama yiyorum yani harbiden. Yemem gereken karbonhidratın, almam gereken kalorinin üstünde besleniyorum. Ondan sonra zamanla işte baktım altmış beşten yetmiş oldum, yetmiş beş oldum, seksen oldum, seksen beş oldum, doksan beş oldum. Bir baktım bir ara yüz oldum yani harbiden. Tabii kilom arttıkça, kilom arttıkça ona göre de aldığım karbonhidrat, aldığım kalori de arttı. Hep ilk günküyle yani şu anki yediğim aynı değil. Yani onu hesaplayıp ona göre siz de kalori ve karbonhidratınızda artışlar yapmalısınız. Yani yapmanız gereken yemek yiyin.
Yemek yiyin, yemek yiyin, yemek yiyin. Alarmınızı kurun. Bak şimdi şunu da unutmayın. Mesela yani gerçekten kilo almak istiyor musun? Hani gerçekten bunu istiyor musun? Bunu gerçekten istemen gerekiyor. Çünkü mesela atıyorum kız arkadaşınla buluşacaksın, dışarı çıkacaksın. Ya da atıyorum ne bileyim arkadaşlarınla kafede buluşmaya gideceksin. O yemeğini gece yapıp çantana koymadan evden çıkarsan öbürsü gün o kiloyu alamazsın. Ben sana baştan söyleyeyim. Bunu gerçekten istiyorsan öğünlerini tek tek kaplara koyacaksın. Evden çıkarken, kafeye giderken, oraya giderken, buraya giderken öğünlerini çantana koyup yanında götüreceksin. Yemek zorundasın. Hani senin yememe gibi bir lüksün yok. Kilo almak istiyorsan yiyeceksin abi. Hani bu bu kadar basit. Yemek. Bunun başka formülü yok. Ben üniversite zamanımda olsun, mesela arkadaşlarımla dışarı çıkarken gezmelerimde olsun, ne yapardım? Yanımda resmen hani ilkokul çocuğu gibi beslenme çantası taşıyordum. Niye? Millet benimle lan diyordu bu ne ya, yanında beslenme çantası mı taşıyorsun bilmem ne mi? Taşıyorum abi. Taşıyorum anasını satayım ya. Yemek yemem lazım çünkü benim. Gidip kantinden yani pizzadır, hamburgerdir onu bunu yemek yerine, yani yağlı yemek yerine, tamam ben vücudum belki iyi yağ tutmuyor ama temiz bir kütle elde etmek istiyorum. Güzel bir görüntü elde etmek istiyorum. O yüzden evde öğünlerimi hazırlayıp okula giderken bile üniversite zamanlarımda yanımda taşıyordum. Kız arkadaşlarımla görüşmeye giderken mesela, kız arkadaşlarımla derken yani normal, <laughs> şimdi diyecek abi kaç tane kız arkadaşım var falan demeyin. <laughs> Normal arkadaşım olsun, erkek arkadaşlarım olsun. Onların yanına görüşmeye giderken, kafeye giderken bile, bak kafede bile ben çantamdan kabımı çıkarıp yemek yerdim arkadaşlar. Niye? Çünkü kilo almak istiyordum. Bu zayıflık gerçekten beni rahatsız ediyordu. Yani arkadaşlar uzun lafın kısası. Yine hızlı yürümeye başladım.
Evet.
Ee, demem o ki size yemek yiyin abi. Kilo almak istiyorsanız yemek yiyeceksiniz. Bak yemek yediğinizi sanıyorsunuz. Yemiyorsunuz. Yüksek karbonhidrat, yüksek kalori alacaksın vücuduna. Sen ektomorfsun. Sen kilo alamıyorsun çünkü. Anladın mı? Kilo alamıyorsun. Yiyorum yiyorum kilo alamıyorum diyorsun. Bu yüzden kilo alamıyorsun. Yemek yemen gerekiyor. Dediğim gibi daha fazla uzatmak da istemiyorum. Çünkü yani çok ekstrem bir şey söylememe gerek yok bu konuda. Ben tamamen size kendi tecrübelerimi anlattım. Ee, kendimden bahsettim. Nasıl zayıftım, nasıl kilo aldım.
Fotoğraflar falan.
Ben fotoğrafları da hatta before after bakayım bulmaya çalışıyorum. Şimdi söz vermeyeyim. Bulursam, çünkü dijital ortamda pek fotoğrafım yok. Eğer bulabilirsem eski albümlerden, anneme söyledim, şu an onları şey yapıyor, araştırıyor. Zayıf fotoğraflarım var mı? Onları sizle paylaşacağım. Ne kadar zayıf olduğumu göreceksiniz. Gerçekten gördüğünüzde bu size motivasyon olsun.
Kilo almak istiyorsanız arkadaşlar asla bırakmayın bu işin peşini. Çok sert antrenmanlar yapın. Gerçekten güzel antrenman yapın. Yediğiniz yemeğin hakkını verin. Antrenmanın hakkını da yemekle verin. Söyleyeceklerim bu kadar. Daha fazla uzatmayacağım çünkü daha fazla söyleyecek bir şeyim yok. Yemek yiyeceksiniz. Defalarca söyledim. Kilo almanızın tek şeyi bu. Az yemek değil, günde iki üç öğün değil. Böyle gerçekten o zayıf arkadaşları biliyorum. Hani omuzlarınız dardır büyük ihtimal. İncecik bir görünüme sahipsinizdir. Siz normal bir insandan daha fazla yemek yemeniz gerekiyor. Sizin vücudunuz yağ tutmuyor. O yüzden antrenman yapıp antrenmanla kilo almanız gerekiyor. Kastan kilo almanız gerekiyor. Adaleyle kilo almanız gerekiyor. Ben mesela spor yapmayayım, sporu bırakayım. Size bir şey diyeyim mi? Bir hafta içinde direkt zayıflıyorum. Mesela insanlar diğerleri mesela kilo alıyor. Ben zayıflıyorum abi, enteresan bir şekilde. Kafayı yiyorum ya. Harbi kafayı yiyorum yani. Bir hafta iki hafta spor yapmayayım, direkt zayıflıyorum. Böyle bir şey olamaz.
Şu an olduğu gibi ha.
Şu an harbi yine bak, bu aralar antrenman yapmıyorum, biraz dinleneyim diyorum. Yine zayıfladım ama sıkıntı değil. Kas hafızası olduğu için hemen bir ay iki ay içinde yine efsane bir form yakalayacağım. Zaten Mart'ta yarışma var. Bir aksilik çıkmazsa inşallah yarışmaya hazırlayacağım. Ve size şu ana kadar görmediğiniz efsane bir vücut yapacağım. Söz veriyorum size. Daha fazla lafı uzatmak istemiyorum. Arkadaşlar yemek yiyin. <laughs> Yemek yiyin, yemek yiyin, sert antrenman yapın. Gerçekten istiyorsanız bunu başarırsınız. Ben başardım. altmış beş kilodan yüz kilolara çıktım. Ama gerçekten çok sıkı çalıştım. Çok sıkı yemek yedim. Çok sert antrenmanlar yaptım. Ve bunun sonucunda başarı kaçınılmaz. Siz de kilo almak istiyorsanız bu dediklerimi harfiyen uygulayın. Yani bu videoyu normalde çekmeyecektim. Bayağı istediniz. Yani çünkü gerçekten zayıf arkadaşlarıma yardımcı olmak istedim. Bilmiyorum, belki daha önce bu tarzda bir konuşma ya da bu tarzda bir video çeken e, YouTuber'lar olmuştur. Onları bilmeden çektim yani bu videoyu. Var mı yok mu hiçbir şey bilmiyorum. Daha belki diyebilirsiniz abi bunun aynısını zaten bize söylemişlerdi. Ama arkadaşlar maalesef gerçek bu. Çok iyi yemek yemeniz gerekiyor, çok iyi beslenmeniz gerekiyor ve sert idman yapmanız gerekiyor ki kilo alabilmeniz için. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarz videolar gelecek, antrenman videoları gelecek, challenge videoları da gelecek. Beni takip etmeye devam edin. Sizleri seviyorum. Spor dolu günler, kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.